Dur oğlum dur.
Dur.
Heh. Bozo.
Bozo tamam.
Tamam oğlum dur. Biz baş edemiyoruz ya.
Abi.
Ha. Dur. <laughs> Arkadaşlar şöyle bizim Charlie rahat durmuyor. O adamın da çekildiğim danayla oynuyor. <laughs> Bir şey ya.
Evet.
Eşeğin nasıl ama? <laughs> Sıpa. Onur diye eşek değil o Charlie.
Açtı.
<laughs>
Ben var da sen dedin ki ben açacağım. Haklı.
Ha.
Koydu.
Tamam koyacak ki aşağı erisin.
Beri adayım.
Sıcak. Arkadaşlar herkese selamlar.
Yozgat'tayım. He, akşama doğru uğra istersen Ramazan.
Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyiz.
Tamam, hadi görüşürüz.
Suyu açacağım.
He?
Ama artık buradan suyu açacağım.
Tamam da suyu hortumu komple doldurmuş ki.
Ben dedim şimdi azimet muhakkak açarsın dedim.
Ya Fettah.
Ha. İyice kapattım. Dev dayı dayı.
Doldurmuş içini, donmuştu su komple burada.
Hı.
Fettah Hürmüz var ya.
Hı.
Hürmüz de hafif böyle ha buraya erisin, ondan sonra tuzu basacağım. Aşağı doğru insin.
Tuz olmaz ya.
Olur olur, açıyor tuz. Suyla tuz, sıcak su.
Yok bunun bir tek şeyi var.
Bunun neyi var biliyor musun aslında? Buhar veriyorlar, buhar.
Heh bak.
Sıcak buhar var ya.
Düdüklü tencere. O düdüklü tencere burada koyacaksın şeye. Hortum getirdim.
Ha sıcak o. Getirdin mi?
He, hortum var. İçi bunun içine girecek hortum.
Tamam işte ha o şekilde koyuyorsun ama buharla açıyor.
He.
Aslında arabanın kaloriferi de açar, o sıcak hava üflüyor ya. Ama ona göre hortum yok işte.
Onu nasıl toplayacağım? Bir yere toplamam lazım.
İşte onu bir yerde olsa o sıcak havayı veriyor ya Fethi abi.
Düdüklü kadar hava bu tasiridir.
Yok düdüklü tencere açıyor he. Ha, hadi arkadaşlar köpeklere çift takacağız. Bir de danalara bir muayene ettireceğiz. Gökhan hocam geldi. Yollar nasıldı hocam?
Vallahi gelirken iyice çıkarken nasıl çıkacağım bilmiyorum.
Kar lastiği değil mi? Çıkar hocam.
Zaten bir Çamlı Mülkün var ya, oradan çıktım gerisi kolay.
Şeyi gördüm ya, Türk Telekomculara dedim bu taraftan mı geleyim?
Yok Çamlı Mülk'ten değil. Kal oradan değil.
Sen hani dedim ya, konuştuk ya.
Ha çal oradan.
Oradan dedi gitme dedi.
Öyle mi? Orası da bize burayı kullanıyorsun.
He. Sen haklı çıktın.
Ha sen nereden geldin şimdi?
Ben senin dediğin yerden geldim abi.
Baştosun'dan.
He.
Ha işte aynen ha.
Oradan çıkarsın, oradan çıkar ya.
Oradan çıkarıyor.
Oğlum dur lan işte.
<laughs> Ya sen sana da bir yavru verecektim ya işte.
Hayır.
Bunların kardeşiydi Gökhan hocam. Sen sırada niye kalsın falan. Çocuk he. Neyse şöyle danalarımızda biraz şey var. Üçüncü dozu yapacağız mantar.
Peki bu dana, hani dana hastaydı ya, yalayan bir tane vardı.
O.
Bize yardımcı olan köpek.
Ha onu ben Gazi Pınar'a verdim ya.
Hadi ya.
Ha köpek de güzel. Dişiydi.
Dedim ya hani şey yapıyor bu, bize yardım ediyor falan.
Ha.
Danaları yalıyor.
Ya bu çok tatlıydı akıl. Şimdi koyuncuya verdim. Orada bir tane Mustafa var ya hocam. Çocuk diyor ya köpek efsane diyor. Koyunların içinde, sağında, solunda. Arkadaşlar şöyle.
O çok hayvancı bir şey ya.
Ha.
Hayvanları çok hoş.
Şöyle.
Bizimkiler mesela koyunlara öyle değiller. Koyunlara sertler.
Koyunları bilmiyorlar ya.
Bilmiyorlar ya.
Gökhan hocam şeyim nasıl? Arkadaşlar şöyle demin buhar oldu, kapattık tekrar.
Bunun kulağı geçti mi Baki?
Girdik. Yo onda da var enişte.
Ha.
Onda. Şu bunda.
Bak hocam. Şu 2, 2, 3, 4, 5, 5.
5. 5.
Ondan sonra 6, 7.
6 7. İçeride var.
8.
8.
İki tane de
Şunda var mı Gökhan hocam? Bu şunda kalk bırak, bunda gözükmüyor ama.
yok.
Biraz şey.
İyileşmiş bu.
Enişte o şeyde var mıydı bizim Armi'de? Ya bu yan yana olanlara sepildi herhalde Gökhan hocam.
Abi sefer.
Ha, bir tane şuna vururuz.
İçeride de. Hı hı.
Bu da arada.
Ha dur bak, Baki.
Ha.
Ha bunların birinde var diye çenesinin altında geçmiş mi o?
Ha bak.
Şimdi ben hemen abi izninizle bir aşıyı hazırlayayım.
Tamam Gökhan hocam. Bu sen şu ikisine de serum taktın ya sürekli. Bu ikisi o.
He. Maşallah.
Ya bu düzeldi Gökhan hocam. Bu yemesi memesi biraz şey oldu, düzel. Bu tamam. Bu da biraz küçük kaldı ya. Ama
Abi işte ne yapsan hastalık geçiren hayvan.
ha, biraz sıkıntılı oluyor. Ha, ya Gökhan hocam mal ne kadar pahalanmış ya. <laughs> Vallahi ineklerin yerine ki bunları geçirdik Gökhan hocam vallahi.
Vallahi çok sıkıntılı. Çok sıkıntılı. Çok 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 çok.
Vallahi. Yoksa o para da çarçur olur öyle giderdi. Şuna verin buna verin.
Vallahi billahi.
<laughs> Vallahi öyle öyle Gökhan hocam. Gidiyoruz Erzincan, ben biraz da köpek tutkunluğum fazla ya. Yok köpeğe bunu alayım, köpeğe şunu alayım, köpeğe bunu edeyim. Her seferinde git gel git gel onu da bitirdik. Oturduk, ondan sonra yanardık vallahi. <laughs>
Abi şimdi bunu sat. 2 gün sonra yerine aynı parayla alamazsın. Aynı hayvan.
Alamıyorsun hocam işte.
Oğlum benim.
O
Oğlum benim.
ama bozuda yok değil mi? Şu sarıda yok.
Yok yok.
Ha.
Bozuldu yok babacığım. Bozuldu yok.
Şu arkadaşlar şöyle.
Bu ikisinde var.
Ha. Ha bu sarıda var mıydı enişte? Bunda.
Yok. Dur kızım.
Bu...
Kızım benim.
Ama bir azalma geçirdi Gökhan Hoca. Mesela bunda falan azaldılar hep.
Azaldı da normalde iki doz yapılacak yani.
2 doz vurduk ya. Biz bunlara 2 doz yaptık. Şu araba bir doz yaptı sadece. Diğerlerine 2 doz.
He.
Sen dedin ya onun olmazsa 3. doz da gerekiyor.
Tabii.
Oğlum benim. Oğlum benim.
Maşallah Gökhan, bu tayfa baya bir gelişti bunlar ama bunlar çok emdiler Gökhan Hocam.
Maşallah maşallah.
Şimdi bunları biz çok emdirdik. O küçük.
Abi baktın yani sen de <laughs> şey yani tabii.
He? <laughs> Ama görüyorsun her şeyde sizi çağırıyoruz, ilgileniyoruz. Aşılarını hepsini yaptık.
Tabii yani biz bunlarla çok uğraştık.
<laughs>
Tek tek elimizde ademini, parazitlerini hiçbir şeyden kaçmadık yani.
Ha. Ha. Yo hemen dana da kendini belli ediyor. Şimdi Gazi Pınar'dan getirdiklerim var. Onlar biraz şey oldular. Mesela gelişti.
Arkadaşlar şöyle Gürkan Hocam şimdi şöyle kısa sizlere gösterelim. Şöyle birkaç tanesinde mantarlaşma 3-4 aydır ancak geçiyor. Bu da çok geç geçen bir şey ya.
Evet.
Eşeğin nasıl ama? <laughs> Sıpa. Onur diye eşek değil o, Charlie.
Charlie.
<laughs> Bakın şöyle. Buna ne deniyor hocam? Buzun içinde getirdiğimiz ilaçlara ne diyorlar da? Zincir, soğuk zincir.
Soğuk zincir, evet. Hı hı.
Soğuk zincir değil mi?
Soğuk zincirde getirdik.
Ha.
Şimdi ben aşıyı da tanıtayım isterseniz.
Ha, Gürkan hocam onda.
Şimdi bu aşı mantar aşısı. Trikofit özellikle etken maddelerini onun suçlarından. Tabii ölü aşıdır.
Ha.
Hem sağlıklı hayvana hem de hasta hayvana yapılabiliyor.
Yapılabilir. Anladım. Gürkan hocam bir şey daha sorayım. Mesela bunlar yazın bıraktık mı daha erken iyileşiyor bu mantarlar, daha erken gidiyor yazın.
Şimdi niye? Güneş olduğu için.
Ha, güneşten.
Güneşte mantar şey olur.
Ha.
Mantar hastalığı çok fazla olmaz yani.
Anladım.
Temiz şeyde, kuru yerde özellikle mantar.
Yok olur. Neyse az kaldı şu Mart'ın sonundan Nisan'da bırak. Bu sene kar da yok, ot da yok Gürkan hocam. <laughs>
Vallahi bu sene ne yapacağız bilmiyorum. <laughs>
Allah büyüktür yine.
Ha. Vallahi öyle.
Allah büyüktür aynen.
Hadi arkadaşlar.
Bakalım onun da rızkı veren Allah tabii canım.
Rızkı veren Allah. Heh.
Oo.
O sonuçta her şeyin en iyisini bilen odur.
Aynen öyle. Biz elimizden geleni yapalım da.
Öyle illa ki hocam.
Ya işte Gürkan hocam biz de şimdi mesela her aşı yapıyoruz. Şimdi ondan sonra yapmadık, bu sefer bir şey oluyor hayvana, bu sefer üzülüyoruz niye yapmadım diye.
Tabii tabii tabii.
Bu sene de hepsini yaptık, Allah'a bıraktık artık, ne yapak?
Abi başlayalım mı?
He baş.
Ben hazırım.
Aha. Mesela şöyle bir tanesini gösterelim size.
Babiş.
Aha.
Babiş. Tamam mı?
Arkadaşlar biz böyle bunları aşılayacağız. Ondan sonra köpeklerin yanına doğru çıkacağız. <laughs> Arkadaşlar şöyle bizim Charlie rahat durmuyor. O adamın da çekildiğim danayla oynuyor. <laughs> Oo. Oğlum rahat dur Charlie. Tamam.
<laughs> Niye yaramazlık yapıyorsun sen oğlum? He? Bak bak. Niye yaramazlık yapıyorsun sen? Ya işte bunu alıştırmış. Bu ısırıyor gidiyor, kaşıyor maşıyor oynuyor ya. Bu da sürekli onu istiyor.
<laughs>
Ne?
Bunun ısırması iyi değil.
Ya, ha. Ya da yavru.
Biraz büyüyünce sıkıntı olur.
<laughs> Ya da bebek ya.
Bırakıyoruz ya.
Küçük.
Evet, çok tatlı ama. <laughs> Ne? Heh. Ne oldu? Rahat dur oğlum, rahat dur. Niye danalara bulaşıyorsun sen? Ha? Niye danalara bulaşıyorsun? Niye danalara bulaşıyorsun? İşte söyle. Bozo. Bozo eşeğe nasıl bakıyor? Gel. Gel yanına bakayım. O yemek değil oğlum, o yemek değil. O yemek değil. İşte söyle. O Charlie'yi de çekelim dedik o arada.
Ben seni ısırayım mı?
<laughs>
He? Ben seni ısırıyor mu? Isırıyor mu?
Ama böyle hayvanlara alışıyor Gökhan Hocam. Yazın da beraber gider gelir rahat.
Tabii tabii.
Şöyle bunu da göstermek istedik sizlere. Evet arkadaşlar. Şöyle işimiz bittiği anda bu köpeklere çip takmaya çıkacağız şöyle. O arada bir Onur'la da iki muhabbet edelim. Şöyle çıkalım.
Abi bir sıkıntı var.
Ne?
Sen tenekür istemiştin ya, ben onu unuttum.
He. <laughs> Bir şey olmaz ama ya.
Ya nasıl unuttum var ya.
<laughs>
Elimde düşmüş şeye, dükkanın içine.
Neyse biz geldik mi alırız Gökhan Hocam buradan ya. Arkadaşlar iç parazit köpekler için de. Şöyle bir çıkak bir Onur'u. Onur ne yapıyor? Şey yapıyor.
Ben de öyleyeceğim sen.
Açıldı mı?
He açtı.
Bak ya, sen dedin ki ben açacağım. Bak ya.
Tuzu koydu.
Ha. Tamam koyacak ki aşağı erisin. Sıcak suyu da öyle basacak Fethi abi.
Hı hı.
Fethi abi şey olsa var ya. Şu Onur'un güneş enerjisinden sıcak su gelse var ya. Hortumu koyacak, basacaksın içine. Eriyecek gidecek ya bir yarım saat.
Neydi o?
Ha. İşte biliyorum kapalı olur.
Kapalı.
Açık olsa diyorum.
Ne yapıyorsunuz bakayım?
He.
Evet. Oğlum ne yapalım muhtarım, sen ne yapıyorsun?
İyi gözlerine.
Su açmayı unuttum.
Evet.
Açtın Fethi.
Tabii.
He bak
<laughs>
Tabii 3 gündür açamıyorum.
açtık amca. Amca onu tuz koy kendisi aç. He ya hepsini koy.
Ya açtınız mı?
Yok ya, nereye açacağım?
Yok kurban ol.
İki gün sıcak su, kaynar su, kaynar
Bakın.
Amcaoğlu tuz koyuyor, kendisi
su.
Ama
açılır.
Allah.
abi sıcak suyu basan oradan basan açar.
Hı?
Basıp acı durmadan sıcak su basacaksın.
O günü biz devam etseydik açmıştık.
He.
Hı.
<laughs> Ne ya? Arkadaşlar şöyle bir çıkarın bir.
He mi? He.
Köpeklerin.
He, he. Valla benim yok, güzel yöne bir sıkıntım yok da o diğerinden yöne biraz şeyim ben. Çok fazla güvenmiyorum yani.
Köpeklere çipleri takalım.
Hani o şeyim var yani.
Bozo. Bozo'yu takmam. Dino gel.
Ne uğru ya?
Diğerleri hepsi içeride ha.
Ya uğurluk bir durum yok ki, ben ona ya hayvan boş dedim ya da gelemem dedim. Yani o kadar, başka bir şey yok.
Aha.
Evet, evet.
Şöyle çıkayım.
Ya işte.
Şimdi arkadaşlar bazen şu köpek konusunda geçen birisi yazmış.
Evet. Anladım abi işte
Ya hep kurt da hiç ortada benim. Yani bir marifet değil ama köpeklerimi bozuk kurt sayısı çok fazla.
Tamam abi. Ederim. Selam söyle.
Çok da kaldırdılar YouTube'dan ama Instagram'da devam var yani. Sakin. Şöyle çipleri getireyim. Arkadaşlar şöyle. Gel. Gökhan hocam buradan bağlı kanka var. Oradan başlayak öyle.
Küçükten başlayalım. En küçüklerden başlayalım.
Çok sakin o yüzden. Bu değil, bu değil. <laughs> Bu değil. Şimdi isimle göre takacağız. Dur. Yiyecek değil oğlum. Arkadaşlar şöyle. Dur oğlum, yiyecek değil. Ha bu bozonun. Arkadaşlar şöyle. Dur oğlum. Yok hocam şu. Bu bunun. Hı. Arkadaşlar şu.
Bu bunun mu?
Hı hı.
Abi sen istersen elindekileri bırak.
Aynen şöyle bir.
<laughs> Bozdum.
Arkadaşlar biraz sıkıntılı bozdu o yüzden ha.
Onu oraya koyma. Şuraya bir yere koy.
Şöyle bir.
Bozdum. Oğlum benim.
Dur oğlum.
Anlat onu.
Aha. Sıkıntı yok Gökhan hocam, tutuyorum ben. Dur.
Dur olmadı.
Dur bozu dur. Bu biraz şey, öbürleri kolay ya. Dur oğlum bir. Heh.
Biraz sev abi, biraz sev.
Tamam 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 dur.
<laughs> Oğlum benim. Oğlum benim. Oğlum benim. Hayır.
Dur bozu.
Tamam hareket etmemen lazım.
Ben beri iğneden huylanıyor ya.
Yok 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 Bozo yok bir şey yok.
Bu huy kaçarsa bir daha tutamayız. Bu huylan çok şey gibi de. Dur oğlum.
Bozo.
Dur. Dur oğlum bir. Dur.
Tamam oğlum tamam.
Tamam dur.
Dur dur dur. Dur. Ya şu köpekler.
<laughs> Dur oğlum bir dur.
Ana. Dur.
Hah. Bozo.
Bozo tamam.
Tamam oğlum dur. İkimiz baş edemiyoruz ya.
Abi.
Ha. Dur.
Dur oğlum dur.
Dur.
Nasıl sokacağız bunu ya?
Ha. Öbürleri kolay Gökhan hocam. Bu işte sıkıntılı biraz. Ha.
Dur oğlum dur.
Ha. Ha.
Tamam.
Ha. Tamam oğlum bitti.
Yok dur olmadı.
Bitti bak. He?
Oldu mu bakalım.
Olmuş mu? Ha.
Yok korkma.
Ha.
Nasıl?
Tamam.
Bir bakalım.
Ha.
Gitmiş.
Gitmiş mi?
Güzel. Ha tamam. Süper. Öbürleri kolay Gökhan hocam. Bu biraz şey.
Bu tamam.
Tamam. Tamam. Ha, yine burada.
Ya canları yanmıyor. Canları yanmıyor da hareket ediyor ya.
Bu biraz bu küçüklükten Gökhan hocam şey neye zıt ya.
Şimdi he.
Heh, bunu alın siz. Gel gel.
Bunları da koyalım mı şöyle bir yere?
Aha gel oğlum.
Dur hocam hepsini şöyle bırakalım. Biz hepsini imha edeceğiz ya.
Aynen abi.
Gel.
Onun içinde zaten ufacık şey var.
Ha. Evet şimdi bak.
He.
Tamam.
Yani canı da yanmıyor. İlaç değil ya.
Ha, aynen öyle. Ya o küçüklükten beri huylu.
Yani iğneden iyi bak o küçük iğne bundan daha küçük.
Ha.
Ondan daha az canı yanıyor.
Yo huylu Gökhan hocam. Biz buna mesela ayak bir yerin bir şey olunca biz çok şey yapıyor.
Evet.
Çok uğraştırıyor bizi ya.
Hmm.
Ha. Ya öbürler de sakinler. Ha. O iki kişi gücümüz yetmiyor ya. Şerefsiz çok şey. Heh, dur bakayım. Ha bu kadar basit. <laughs> Bunda bir sıkıntı. Aferin oğluma. Ya hocam hiçbir bir şey yapmaz. Ha, yalnız. <laughs> Aferin oğlum. Resmi oldun artık, devlet seni tanıdı.
Evet.
<laughs>
Artık senin de bir pasaportun var.
Pasaportum kimliğim var. Aha.
Şu oradan çıkar bir tane daha.
Aha. İsimleri var enişte bunların hepsinin.
Tamam.
Ha.
Aman ha isimlerini karıştırmayalım da abi.
Aha. Gel oğlum. Gel.
Gel.
<laughs> Gel. Gel gel.
Bu da mı sakin abi?
Ha o da sakin. Hepsi sakin. Sadece bu bozo biraz şey.
Bozo sinirlenince şerefsiz bize bir tane dönüyor hocam. Hayır Dino.
Beyza.
Dur bak.
Aha.
Sana mı yapacağız?
Hocam burada.
Gel, gel oğlum. Gel oğlum abi benim, gel.
Gel gel.
Gel lan.
Lan oğlum.
Ha.
Oğlum.
Bu safkan kangal Gökhan hocam. Ha bu. Gel, gel oğlum abi. Ha. Bu bir şey. Arkadaşlar şöyle ağzaya da yaptık. Şimdi arkadaşlar diğerleri de burada.
En sıkıntılı ne biliyor musun?
He?
Burada şu çip işinde en sıkıntılı kedi.
Aha. Ya o daha sıkıntı. Arkadaşlar şöyle. Buradalar. Bunların çiplerini de vuracağız. Öyle bir video yaptık sizlere Gökhan hocam.
Dur dur dur.
Ha.
Gel oğlum.
Hangisi?
Aman aman.
Ha dur. Bırakmayın işte bunu. Tutamayız daha. Dur. Dur kızım.
Yusuf.
Dur.
Yusuf.
Dur Leyla dur. İşte böyle tut.
Abi ver ben tutayım istersen poşeti.
Aha. Gökhan hocam Leylo, Leylo yazıyor içinde.
Leyro.
Leylo. Ha.
Leyla. Leyla.
<laughs> Aynen öyle.
Leylo. Hepsini nereye koyalım?
Yere yere yere.
Oraya bırak, bir şey olmaz Gökhan.
Yo yo
Bunları almaz mı?
Ha.
alırlar alırlar alırlar.
Dur ben alayım onu.
Dur, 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 dur.
Şöyle ha. Dur. Dur kızım benim dur. Bak artık resmileşiyorsunuz. <laughs> Artık kimse size şikayet edemez. Evet arkadaşlar şöyle.
Abi ben de açabilsem. Yıktım abi ya, yapacak bir şey yok.
Aha.
Leylo.
Aha. Gökhan hocam çay falan koysunlar mı? İçer misin?
Yok abi.
Ha?
Ben giderim ya.
Evet tam şöyle şeyin arasına.
Evet. Tamam.
Ha, anam kızıma benim.
Geçti, geçti.
Arkadaşlar şöyle biz de diğerlerini sırayla yapacağız. Böyle.
Böyle Fatih gel şuraya kaçma.
Evet videomuzun da böyle sonuna geldik.
Bunu şuraya koyuyorum.
Böyle kısa bir video çekelim dedik. Hoşça kalın. Gökhan hocam sizin de elinize sağlık bu arada.
Ne demek?
Evet.
<laughs> Bu kaşar.
Ah.